Iğdır'ın kış armudu değil mi? Kış armudu.
Altılı.
Iğdır elması kilosu ne kadar? Iğdır'ın her şeyi var. Toz, değil mi? Bu da armudu. Şeftalisi.
Elması.
Al elması. Sevgili arkadaşlar, ben bugün Iğdır'ın kent ormanındayım ve alabalık yemeye geldik. Burada alabalıklar burada mı yetiştiriyoruz?
Evet.
Nereden geliyor buraya?
Bunlar Tuzluca tarafından geliyor.
Tuzluca tarafından geliyor.
Evet.
Burada canlı canlı besliyorsunuz.
Evet.
Sonra sipariş üzerine bizlere ikram ediyorsunuz.
Evet. Aynen. Aynen.
Tamam, teşekkür ediyorum. Burası çok güzel bir yer. Görülmeye değer ve Iğdır'ın da böyle güzel bir yere ihtiyacı varmış. Buranın yönetimi kim?
Serhat Sofuoğlu.
Serhat Sofuoğlu'nu. Ona da teşekkür edelim ki böyle güzel bir yeri Iğdır'a kazandırdığı için.
Arkadaşımız şu anda alabalık olmak üzere.
Söyleyin.
Alabalık olmak üzere. Çünkü neden? Yerden 4 metre yüksekte sırf alabalıkları tanıtmak için <laughs> yükseğe çıkmış. O kadar risk taşıyor.
<laughs> Sizlere tanıtmak için ama alabalıkları şu an suyun içerisinde göremiyorum. Şuradalar ve biz bugün bunlardan tabii ki birkaç arkadaşımız toplandık, buraya geldik ve alabalık yiyeceğiz ızgara. Çok güzel bir yer. Sonbaharda her haliyle her mevsim güzel olduğu söyleniliyor ki çok güzel bir yer. Şimdi balığımızı yemeye gidiyoruz. Neredeler arkadaşlarım? Sakin bir yer dediler ama. At da varmış burada. Bunlar bak, binilebiliyor mu bunlara?
Evet efendim.
Kiralanıyor mu? Yoksa
Yani bu orman içerisinde biniyorsunuz.
orman içerisinde.
Aynen.
Ücretli mi?
Evet, ücretli.
Ne kadarmış ücret?
Yani onun ücretini 60 lira falandır.
Anladım. Ay gel gel gel. Ay canım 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 canım. Ay. Gitme gel. Ay bu anlıyor da gitme gel. Ay canım benim gel gel gel. <laughs> Sen sevgi mi istedin? Sen beni mi istedin? Sen sevgimi istedin. Ama sen gittiler. <laughs> Gel. Ay her şey var. Çok güzel. Paçalı tavuk.
Evet.
Çok güzel. Her şey var burada. Çocuklar için de güzel.
Hastane yani şey yapın. Geçtiği saatlere kadar mesela Sonunda dedim ki bizi bulamayacak şef. Biz
Ben
Bulduk.
ormanın her tarafını gezdik çünkü.
Yok, aşağıda oturmak istedik, çok pisti masa.
Hadi.
O yüzden buraya çıktık zaten.
Evet, onlar hafta sonları toz
Açık hava ya, kirli. Aha.
Burası da havuzlu
toprak falan şey oldukları zaman
Evet, çok pisti çünkü.
alan, şu an bakımı yapılıyor.
basıyorlar. Yani o çok böyle soğuk oldu mu?
Çantalarınızı alın.
Çok güzel bir yer.
Ben çantamı aldım.
Üşümez.
Acaba diyorum ki bu havuzu doldursanız, kışın burada buz
Ben yemeği yiyene kadar tahmin ettim galiba. Orman her tarafı gezdirdiler.
Aslında niye içeride otursa?
tutsa, kayak merkezi gibi kayak kullanılsa.
Ama şimdi burada o kadar yani tam buz tutmaz ya.
Yok, burası da güzel.
Tam buz tutma.
Eski kış yok.
Güzel güzel.
Sen gözün gitmesin eski kışlara.
Evet. Kızlar ne yiyoruz?
Balık.
Balık yiyoruz.
Ne balığı yiyoruz?
Iğdır'ın meşhur alabalığını.
Alabalık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Açılış alalım.
Ve alabalığımız geldi.
Tamam, ben de açılı alayım.
Yanında garnitürleriyle birlikte.
Lütfen benim ekmeğimi çekme.
Arkadaşım afiyet olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Afiyet olsun.
Teşekkürler. Sana da afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun Selma'cığım.
Kızlar içecek siparişinizi verin.
Ben verdim.
Bana da afiyet olsun.
Evet. Size de afiyet
Balığımızı, alabalığı Iğdır'ın tuz.
Ben atmıyorum. Benim için sıkıntı yok. Raciye atır.
Güzel bir anıya dahil olmuş olduk biz de burada dış çekim. Ah canım, kurban olsunlar sana. Allah bağışlasın.
Amin.
Askerimizin
Damadımız nereye bakarsa baksın çok güzel,
Hayırlı olsun.
hayırlı olsun.
yakışıklı.
Gelin de öyle. Gelin de güzel.
Gelinimiz güzel ama o bir asker.
<laughs> Ama asker bizim emanetimiz.
O asker olduğu için biraz daha duygusal anne olarak yaklaştı.
Allah bağışlasın, Allah mesut etsin.
Annelerin zayıf noktası askerler. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Rabbim bütün kazadan beladan korusun.
Allah mesut etsin.
Amin, amin.
Çok sağ olun. Hayırlı olsun tekrar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
O asker olunca biraz daha duygusal yaklaştı.
Damat Bey geline baksın lütfen.
Güzel samimi pozlar verdir askerimize.
Tabii. Tamamdır. Şu an biraz bir yan yana gelin lütfen. Yan yana gelin. Birbirinize doğru dönün. Tam da o şekil. Tam da bu. Birbirinize doğru bakın lütfen. Abla sen çek.
Az geç. Gel salıncağa biraz.
Damat Bey. Sırtını bu sefer buna yaslan. Sırtını yaslan. Aynen öyle. Tam şu an tersine birbirinize bakın. Tam birbirinize bakın. Çok iyi. Damat Bey kafayı dik yap lütfen. Güzel tamam. Elinizi elinize atın damat Bey. Eliniz aynen öyle. Şu an birbirinize doğru bakın lütfen.
E bebeğime e, e. <laughs>
Tamam doğru. Tamam çok iyi. Birbirinize doğru.
Süper.
Sonra gene alacağım.
Yok. Fırsada hiç durmamışım.
He.
Şey istəyirəm banyoya kızlar.
Tam bu kuleye çıkıp size Iğdır'ın doğal güzelliklerini, tabiatını tam anlamıyla göstermek istiyorum. Sonbahar mevsiminde, Kasım ayında Iğdır'ın güzelliği. Merdivenleri çıkmaya başladık. <laughs> Daha da var galiba, var var. <laughs> Gel. <laughs> Kuleye çıkıyoruz tam.
Ve Ağrı Dağımız şu an bulutlar üzerinde. Oh nefes.
Ağrı Dağı'nın yanında.
Şu kısım Ermenistan sınırı.
Ermenistan sınırı.
Ermenistan'ı da burada görebiliyoruz. Üç sınıra bağlı ilimiz. İlkbaharda düşün ki yeşilin her tonunu burada görebilme şansımız var.
Evet. Selma gelir de Hatice yok mu acaba? Gelmedi mi Hatice?
Bu değil, hayır. Börülce midir acaba?
Yok değil.
Yok.
Yaban mersini mi deyirlər buna?
Ha, bu yaban mersinidir.
Yaban mersini de olabilir.
Bu yeyilir.
Şey,
He?
eşek hurması mı yaban yalan deyirlər.
Hatice bilmedi.
Bu gece aylar.